Emre, doksan dakikanın değerlendirilmesi çıktı ilk maçta üç sıfırlık galibiyet.
Je pense sur sur le match. Euh, Aujourd'hui, tu as fait ton début et on a remporté une victoire avec trois buts.
Ouais, pour mon premier match, c'était c'était très important la victoire. Et en plus, euh, face au, un- contre un derby, Beşiktaş, on a gagné et c'est le plus important, hein.
E, açıkçası benim ilk maçım için e, bir galibiyetle ayrılmamız bu sahadan çok önemliydi. Ve bunu da bir derbi maçı olan Beşiktaş maçında yapmamız çok önemliydi. E, galibiyet aldığımız için çok mutluyum.
Takıma çok çabuk sürede adapte oldu. Gösterdiği başarı performansı orta sahadaki direnci de arttırdı.
Tu t'es adapté rapide, très rapidement et tu as, tu as amélioré la résistance sur le terrain.
Bu kadar çabuk adaptasyon kendisine
Comment tu as réussi, réussi de t'adapter si rapide?
Après, ça fait une semaine que je suis arrivé. J'ai eu le temps de, de faire un match amical euh, face au à nos dix-neuf avec l'équipe et de m'entraîner tous les jours avec l'équipe. C'est pour ça que euh, aujourd'hui, j'étais bien sur le terrain, j'ai pu communiquer avec eux et, et voilà.
E, açıkçası buraya geldim. İlk hafta boyu, ilk hafta içerisinde U on dokuz takımına karşı takımımla beraber bir e, hazırlık maçı yapmıştık ve hafta içerisinde de bütün hafta boyunca takımla beraber e, antre, antrenmanlara çıktım. Dolayısıyla e, bu, bu şekilde hızlı adapte olabildim diyelim.
İki gole doğrudan katkısı var.
Tu as aidé, tu as aidé deux buts directement et vers la fin de,
İlk yarının sonunda da vurduğu bir şut vardı.
De quoi?
de tu as aidé euh, le, les deux buts directement. Tu, tu as fait des, des passes ici. Tu as donné les, les, les passes clés
Mm.
pour deux, deux buts qu'on a marqués et vers la fin de première euh, mi-temps, euh, on a, deux buts t'as frappé et retenu de, de partout.
Après, après c'est mon, sur les deux buts, la, la récupération, c'est mon rôle de milieu de terrain de, de d'abord récupérer les ballons et ensuite euh, faire les, les bons choix. Pas, pas paniquer et donner les bons ballons au moment où il faut.
E, açıkçası bunu e, benim ilk maçımda nasıl yaptınız dersen, o bir orta saha oyuncusu olarak topu iyi alıp da iyi değerlendirirseniz, e, doğru tercihler yaparsanız, doğru pasları verirseniz e, bu şekilde başarılı olabiliyorsunuz.
Emre, e, taraftarı nasıl buldu, nasıl bir enerji aldı gerçekten?
Que, qu'est-ce que tu penses à propos de supporters aujourd'hui?
Bugün derbi maçı olması sebebiyle de e, taraftar daha ayrı ilgi gösterdi ama havalimanında kendisine de çok güzel bir karşılama olmuştu.
C'était un match de, de derby. Il y avait une ambiance légendaire et ils, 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 ont, ils t'ont accueilli bien à l'aéroport.
E, Trabzonspor taraftarını nasıl buldu, nasıl gördü, nasıl bir enerji aldı?
Donc, qu'est-ce que tu, qu'est-ce que tu penses en général de, de nos supporters?
Franchement, les supporters, ils sont, ils sont super. Ils sont super de, du début à la fin. Ils ils ont pas lâché aujourd'hui et même euh, l'accueil qu'ils m'ont fait, j'étais très surpris. Et c'est ça qui me donne la motivation aujourd'hui.
Açıkçası e, taraftarlarımız bugün süperdiler, harikaydılar. Birinci dakikadan son dakika, dakikaya kadar gerçekten harikaydılar. Bizi çok desteklediler. Havalimanında da bana ver, beni karşılamaları gerçekten çok iyiydi. Bana bugünkü motivasyonu veren e, faktörlerden bir tanesi de oydu.
Teşekkürler.
They need to arrange the tripods for your height. <laughs>
Emre, ilk maç e, Trabzonspor taraftarını ve ambiyansı nasıl buldu?
Your first game in front of the Trabzonspor fans, what do you think about the, uh, the atmosphere and the fans?
Nasıl bir maç değerlendirmesi yapacak bugünle alakalı?
I mean, it's always some here, um, the fans, uh, it's always some, like the welcome, it's even more, more awesome here in the stadium, and we could feel the energy from the start. I mean, uh, and I'm so happy that, uh, yeah, I give them, um, and the other teammate gave them joy tonight with the three points.
E, taraftarlar gerçekten harikalar. E, beni karşılamaya geldiklerinde de gerçekten harikaydılar. Bu akşamki ilk dakikadan itibaren bize enerjiyi gerçekten hissettirebildiler ve ben de onlara üç puanı bir golle verebildiğim için çok mutluyum.
İlk maçında golle de tanıştı.
And you, you scored,
Ee, daha ne kadar gol atmayı planlıyor Süper Lig'de?
you scored, you, in your first game you were able to score a goal, so how many goals are you planning to score?
Zorluk seviyesine göre.
I mean, <laughs> like, uh, like I always said, I take every game uh, step by step, and at the end of the day, definitely I'm gonna score some goals. But I just take each game step by step. Yeah.
Her zaman söylediğim gibi maçları tek tek değerlendirmek gerekiyor. Her zaman bunları tek tek ele alırım. Ee, elbette e, bazı biraz bu, bu süreç içerisinde de gol atacağım. Ama her seferinde maç maç değerlendirmem gerekiyor.
Emre, oyundan sakatlanarak çıktı, herhangi bir problem var mı?
Uh, you were injured and you left the game, so is there any problem?
I mean, right now I could feel a little bit of it. You could see, um, after I got injured, I slowed down a little bit, uh, before the first half finished. So I think, um, it's a little bit of a problem, but it's not that serious. I just need to take care with the physios.
Ee, ilk sakatlandığımda birazcık yavaşladım aslına bakarsanız ilk yarının sonlarına doğru. Ee, ama e, şu anda çok ciddi bileğimde birazcık rahatsızlık oldu. Ee, lakin çok ciddi bir şey olduğunu zannetmiyorum. Ee, sağlık ekibimizle beraber bunu değerlendireceğiz.
Derbiyle başladı ve e, Türk futbolunun e, sahadaki bugünkü e, sertliğini, e, oyunu nasıl değerlendiriyor?
You started with a derby game and today you saw the aggression, the aggression level of Turkish football. So what do you think in general is the game on the pitch?
I mean, um, you could see it's a, it's a high-level football, a lot of experienced players, a lot of, um, big-name players in the league, and you could see the, the, the tempo is really high. So, I mean, um, it's, it's a very good league and it's a competitive league because there's a lot of experienced players here in this league. So, I mean, every team and every player need to be ready because it's a very strong league.
Açıkçası üst seviye bir üst seviye bir lig diyebilirim. Çünkü çok baskı seviyesi yüksek bir lig, e, büyük oyun, büyük isimli oyuncuların yer aldığı, temposu çok yüksek bir lig e, ve her oyuncunun e, her oyuncunun e, maçına kendini hazır her hafta hazırlaması gerekiyor. Her rakibe karşı iyi olması gerekiyor.
Aslında kendisi de söyledi. Baskı seviyesi yüksek.
You also Said that it's a, you know, the,
Trabzonspor Ligine kadar golcü oyunculardan yüksek verim alan bir takım. E, bu baskı kendisi için de bir gelişim kapısı olacak mıdır?
uh, it's a high level high level league and Trabzonspor. So do you think that this press, this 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 is expectations are going to help you evaluate, evolve more, just increase your performance more?
Yeah, I mean, um, <sighs> like I said, it's, um, it's a high-level league. Uh, every player that play in a team come to, to, to really fit in the league and to really try to do their best for their team and also to, to, to compete for the league. I mean, every player in this league is working hard to, to really compete for the league and also, you know, play good for, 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 for their team.
Söylediğim gibi gerçekten seviyesi yüksek bir lig. Her oyuncu gerçekten takımına en iyisini yapmak için geliyor ve e, rekabet seviyesi yüksek e, bir lig. Dolayısıyla her oyuncunun iyi oynadığı ve iyi oynaması gerektiği bir lig diyebilirim bu, bu soruya. Thank you so much. Okay, that's it.
Where is the boss?